Sekizinci bölüm. En büyük yarış.
Ah, şehrimizi bu sonsuz merdivenlerin en tepesine inşa etmek kimin fikriydi acaba?
Ha, bilemiyorum. Ama sakın kabile taşlarını düşüreyim deme.
Ee, ah.
Yoksa hepsini tekrar taşımamız gerekecek.
Ee, ah. Oh, oh, ah, ah, ah.
Ha? Ha?
Oh, oh, oh.
Ha? Deprem!
Hemen mi gidiyorsunuz kayalar? Yanlış bir şey mi söyledim?
Aa, hayır.
Ne oldu?
En sevdiğim kitabı yeni bitirdim.
Aa!
Sen dişlerimi temizlemeyi bırakma sakın.
Ah.
Vay be, çok büyük bir depremdi değil mi?
Neyse ki kabile taşlarını düşürmedik.
Aa, olamaz. Aa, dikkat edin.
Ah!
Aa, hayır olamaz. Baba. Herkes iyi mi? Vay be. Bu şimdiye kadar gördüğüm en büyük altın çiğ.
En güçlü cevherlerden biri gibi görünüyor.
Müthiş. Bizim olabilir mi?
Kuralları biliyorsun. Bu denli güçlü bir çiğ bizim olamaz. Hediye edilemez ya da paylaşılamaz. Böyle bir çiğ uğruna savaşıp onu kazanmak gerekir.
Daha da iyi. O zaman aylık Speedor yarışında ben kazanırım.
Evet, kazanmalısın. Yoksa bu çiğ yanlış pençelere düşebilir evlat.
Şu ana kadar bilinen en güçlü cevher.
Öyle diyorlar.
O zaman aylık Speedor yarışında kazanırım.
Adil olmanın hiç vakti değil kardeşim.
Ama ben...
Diğer yarışçıları durdurmak için ne gerekiyorsa yapacağız.
Oh, hepsini ezeceğiz.
Güzel. Çünkü en iyi evcil hayvanlarımın rakiplerinle ilgilenmesini istiyorum. Merak etme, çok ketumdurlar.
Ah! Ketum mu? Hmm, bence daha cesur, gürültülü ve yenilmesi imkansız bir şey denemeliyiz. Hmm. <laughs>
Olamaz. Cragger da burada.
Kurallara göre tüm kabileler yarışabiliyor. Ne kadar sorun çıkarmış olurlarsa olsunlar. Ha?
Bunu halletmelisin.
Biliyorum. Çözeceğim.
Yarışı ikimizden biri kazanmalı. Bu denli güçlü bir çiği timsahlara ya da kurtlara kaptırmamalıyız.
Hey, Leonidas, şuradakine bir bak. Bak işte uzakta.
Vay canına. Gördüğüm en hızlı Speedor bu olmalı. Bugün yarışacak mı? Sen bir şey biliyor musun?
Hı.
Oh.
Altın Çiğ'nin bugünün parkurunu açıklamasının zamanı geldi.
Merhabalar Chima. Hazır olun yarışseverler. Çiğ bugünün parkurunu seçiyor. Bu bir hız mı? Çeviklik mi yoksa güç yarışı mı olacak? Bunu kimse bilmiyor. Oo, anlaşılan bugün biraz ıslanacağız. Çünkü bu yarışta hidro yıkım tehlikesi de var.
Su mu? İyi ama ben suyu hiç sevmem ki.
Evet. Neyse ki bütün ay bataklıkta antrenman yapmıştım.
Dostlarım, Gregor'ı hiç kafanıza takmayın. Bu yarışın gerçek yıldızıyla kıyaslandığında solda sıfır kalır.
Kimmiş o yıldız?
Dom Delavuş sonunda geldi.
Hadi canım. O meşhur Dom Delavuş mu geldi? Ama yıllardır hiç yarışmadı ki.
Dom Delavuş.
Evet Chima. Kartal Eko ile dinliyorsunuz ve bugün hoş bir gelişme yaşanıyor. Chima'nın en ünlü yarışçısı da bugün yarışacak. Dom Delavuş. Hayranlarınıza ne söyleyeceksiniz Bay Delavuş?
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Lavuş hepinizi seviyor. Delavuş hepinizi öpüyor. Seni de öpüyor. Ve seni de.
Beni de mi, beni de mi?
Hadi ama. Sen ciddi misin? Sence de biraz abartılı değil mi?
Abartılı mı? Eskiden sen de ona bayılırdın. Hiçbir yarışını kaçırmazdın. Gregor'la giderdiniz.
<laughs> Bastır
Bush!
Ve Delavuş öne geçiyor.
Hiç sanmıyorum. Çünkü ben daha iyi bir yarışçıyım.
Hayır, ben daha iyi bir yarışçıyım.
Oo, oo, oo. Oo, oo, oo. Ah. <laughs> Ah, ne günlerdi ama. Merhaba Cracker.
Ne istiyorsun?
Ee, bilmem ki. Delavuş'u görünce birden çocukluğumuzu hatırladım. Eskiden yarışır, ondan daha iyi olmaya çalışırdık. Hatırladın mı?
Hayır.
Gerçekten mi? Hadi ama hatırlamalısın.
Başka bir şey var mıydı?
Şey ben... E, hayır.
Güzel. O zaman git.
Dur tahmin edeyim, kötü bir şey mi yaptı?
Evet. Onu hiç anlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyormuş gibi davranıyor. Eskiden çok iyi dosttuk. Ve bu uzun zaman önce değildi.
Bunu nereden buldun ha?
Çok eskiden bir kenara kaldırmıştım. <laughs>
Yepyeni Dom de la Bouche hediyelik eşyaları.
Oo. Ha, Lova. Tam da görmek istediğim kuş. Dişlerimi temizler misin?
Üzgünüm, vaktim yok.
Ha?
Merhabalar süper yıldız. Küçük Clover gülümsemenizin mükemmel olması için buraya geldi. Oh, oh, bu mümkün değil. Zaten mükemmelmiş.
Hey şuna baksana. Don de la Bouche kanadımı imzaladı. Ne müthiş biri değil mi?
Ha?
<laughs>
Vay be. Onlarla tanışıyor mu? Az önce ona Delavuş'tan bahsettim. Ama Cragger hatırlamadığını söyledi. Şimdi ise arkadaşmış gibi görünüyorlar.
Keşke Vuş benim de arkadaşım olsa.
Eris, şunu keser misin? Bu işte kesin bir iş var.
Yarışçılar, speedorlarınızı çalıştırın.
Uh-oh.
Yarış başladı. Delavuş'tan muhteşem bir çıkış.
Ah, bu iş dikkatimi öyle dağıttı ki tamir ettirmeyi unuttum. Hı?
Yarış başladı mı?
Ah, uyuyan ayı bile beni yeniyor. Yılın en büyük yarışı ve ben... Ah!
Çamur, hız, tehlike. Bugünkü yarışımız heyecanlı, ıslak ve tam anlamıyla vay canına. Şu anda birincilik için Dom de la Bouche ve şey çekişiyor. Ee, dürüst olalım, diğer yarışçılar kimsenin umurunda bile değil.
Bunu özel bir ana saklıyordum. Ama şimdi başka çarem yok. Ya başlama çizgisinde kalacağım ya da çiğimle şansımı deneyeceğim. Ah!
Oh, çıplak ağaç.
Olamaz. Ah!
Ee, e, akan su görümce. Aslında gördüğüm her şey bana bunu yaptırıyor. Özür dilerim.
Arka tarafta Aslan da mücadeleye katılıyor gibi. Ama az önce yaptığını gördünüz.
Dostum, Spidon'u çiğledin mi? Bu çok riskli ve müthiş bir şey. Umarım yarış boyunca dayanır.
Isırıcıları salıverin.
Bataklık atlayışına yaklaşıldı. Dom de la Bouche gibi dünyanın en iyi yarışçısı olmayanlar için zor bir engel. Oo! Bu engelde beklenmedik bir şeyler karşımıza çıkıyor anlaşılan.
Bu da ne böyle?
Aa, kurt fena hırpalandı galiba.
Aa!
Ama kartal uçarak kurtuluyor.
Çok kolay oldu.
Aa, kuzguncu kimsecikler kurtaramaz artık.
Oh, ben bu canlılardan daha önce hiç görmemiştim. Benim adım Gorzen. Çok memnun oldum. Bu kötü oldu işte.
Al da bunu ısır su yaratığı.
Biri Domlevuş'u geçti mi? Ne? Bir daha mı geçti?
Kavora adına bir yanlışlık olmalı. Yarışın lideri Dom de la Bouche artık lider değil. Ama mağaralar yaklaşıyor. Yarışçılar yollarını aydınlatmak için çiğ alabilir ya da ellerindeki çiğyi kullanabilirler.
Ah, Speedor'un vücudumdaki çiğ gücünü tahminimden daha çabuk çekiyor. Hadi ama birazcık daha dayan. Hayır. Geri gel bakayım.
Mağaralardan çıkınca Dom de la Bouche yine lider konumda. İkinci sırada olsa bile şu anda Bush yarışı götüren isim. Bizim Dom üçüncülüğe düştü. Ama kabul edelim, kimse gerçek de la Bouche'u yenemez. Hatta şu an onun önüne geçen iki yarışçı bile.
Oo! Oo! Aa!
Unut bunu Laval. Çamur, toprak ve balçık. Burası benim alanım.
Oo!
<laughs>
Aa! Oo! Teşekkür ederim Dom Delavut. Benim arkamda Vuş var sanıyordum. Hıh. Olmadığını bilmem gerekiyordu.
Hey, sen de kimsin? Oh, hayır olamaz. O altın çiğ benim olacak. Ah, hayır olamaz. Beni adil bir şekilde yeniyor. Ha? Ya.
Son düzlüğe yaklaşırken yeni bir yarışçı inanılmaz süratle yol alıyor. Lavuş olmadığına göre kim olduğu umurumuzda mı?
Benim umurumda. Oh, hayır!
Ve kazanan isim... E, kim olduğunu ben bilmiyorum. Ee, merhabalar. İçeride kimse var mı? Gerçekten de müthiş bir yarıştı. Rüzgar gibi hızlısın ve bir gölge rüzgar kadar da gizemlisin. Peki e, şey e, o zaman hep birlikte gölge rüzgarı alkışlayalım. Ama daha da önemlisi yarışı bitiren şampiyonumuzu alkışlıyoruz.
Dom Lefu. Kendisi şampiyon.
Hayır. Değil. O sadece üçüncü oldu.
Şu ana kadarki en güçlü altın çiğ cevherini sen kazandın. Güle güle kullan. Akıllıca kullan. Ve söylemek istediğin bir şey var mı? Mesela ismini söylesen ya da teşekkür etsen.
Bu rüzgar gölge de kim böyle?
Kim olduğunu ben söylerim sana.
Hadi gidip Gregor'ın çılgınca bir şey yapmasına engel olalım. Çok hızlıydı. Yanında devasa bir çiğ cevheri taşıyor olmasına rağmen.
Ama Virela mutlaka duracaktır. Ben de o zaman onu bulup yok edeceğim.
Aa, seni duyduğunu hiç sanmıyorum.
Ama duyacak. Günün birinde mutlaka.
Chima'nın gördüğü en hızlı yarışçıyı yakalama konusunda bol şans.
Evet, eskiden ben de Dom Delabush gibi olmak isterdim. Ama şimdi gölge rüzgar gibi olmak istiyorum. O gerçekten çok ama çok hızlı.
Eh.
Hey, yoksa bu...
İşime burnunu sokma Laval.
Yani demek hatırlıyorsun, öyle mi?
Neyi hatırlıyorum? Tek hatırladığım Wuş'tan daha iyi olan bir tek kişi var, o da benim. Eh.
Biliyordum. İşte hala hatırlıyor. Bu oyunu hatırlıyor olması arkadaş olduğumuzu da hatırlatır. Yani o çatlak timsahla hala bir şansımız var.
Nasıl bir oyun bu?
Aa, eve dönerken anlatırım sana. Dom Delabush, sen misin?
Ah.
Müthiş bir yarış çıkarttın.
Hayır, sen müthiş bir yarış çıkarttın değil mi?
Ah, Lavuş çok ama çok yorgun.
Her şey yolunda mı?
Lavuş bugün yarışa hiç katılmamalıydı. Ama timsah çok inandırıcıydı.
Ne? Seni Cragger mı buna ikna etti?
Evet, Clover iletişimi o kurdu. Timsah Wuş'un diğer yarışmacıların dikkatini dağıtmasını istedi. Böylece timsah kazanabilecekti.
Cragger'la işbirliği mi yaptın?
Lavuş buna çok pişman.
Peki o zaman bunu neden yaptı?
Lavuş hayranlarını özlemişti. Bugün yarışınca tezahüratı bir daha duydu ve Lavuş'u yeniden hissetti.
Bakalım doğru mu anladım? Sen ilgi görmek istedin, Cragger da kazanmak. Sen de yardım mı ettin?
Ah şu pislik timsah. Neden hiçbir şey hatırlamadığı belli oldu şimdi.
Evet aslan, ama sen de çok müthiş yarışıyorsun. Baştaki o çıkışında bir harikaydı.
Ha? Gerçekten mi?
Gölge rüzgar olmasaydı sen kazanırdın. Sen Lavuş'un gördüğü en iyi yarışçılardan birisin.
Ha, a, a, a.
Şimdi izin verirseniz Lavuş emekliliğine geri dönecek.
Görüşürüz.
<laughs> Vay be, sen de duydun değil mi? Kahramanım benim müthiş olduğumu söylüyor.
Kahramanın mı? Hadi ama o bir timsaha yardım eden orta sınıf bir yarışçı.
Ama ben mükemmelmişim. Altın çiği kazanamadım belki ama bugüne kadarki en müthiş zaferimdi bu.
Neyse işte. Sence bu imza kolay çıkar mı?
Şuna ne dersin? Üstüne ben de bir imza atayım. Ben de müthişim ya yani, o yüzden.
Ah, Egon Aslan şehrine sığabilirken eve dönelim artık Lava.
Tamam tamam. Şey, söylediğini duydun mu? Ben müthişmişim.
Ah.
Duydun mu ha?